Merhaba arkadaşlar, hepiniz Carpe Diem kanalına hoş geldiniz. Bugün size Turkcell'den bedava 1 GB nasıl yapılır onu göstereceğim. Gerçekten çok basit. Hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer bildirimleri açmazsanız paylaştığım videolardan haberdar olamazsınız arkadaşlar. Kampanya hemen bitebilir. O yüzden kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim. İlk olarak arkadaşlar Google Play Store'dan dergilik uygulamasını indiriyoruz arkadaşlar. Ben bunu daha önce indirdim, denedim. İnternet gerçekten oluyor. Size gelen SMS'i de göstereceğim. Sadece siz inanın diye, yani siz doğru yapın diye, yanlış yapmayın diye ben yeniden indiriyorum. O yüzden size en başından beri anlatarak yapacağım arkadaşlar. Şöyle uygulamanın inmesini bekleyelim arkadaşlar. İndi şu an arkadaşlar, yükleniyor. Şöyle uygulamamız indi arkadaşlar. Bu kısmı biraz önemli arkadaşlar. Yapamayanlar bu kısımdan sonrasını yapamıyor arkadaşlar. Bana internet gelmiyor diyorlar. O yüzden burada beni biraz daha iyi dinleyin arkadaşlar. Şöyle çektikten sonra kullanmaya başla diyoruz. Arkadaşlar burası neden önemli söyleyeyim size. Şimdi gördüğünüz gibi benden numara istemedi. O yüzden indirdiklerim kısmına giriyorsunuz. Girdikten sonra gördüğünüz gibi diyor ki indirmiş olduğunuz dergileri, gazeteleri gösterebilmemiz için lütfen giriş yapınız diyor. O yüzden arkadaşlar numaramızla giriş yapmamız için hızlı giriş diyorsunuz. Bastıktan sonra bekleyin arkadaşlar. Numara isteyecek bizden arkadaşlar. Telefon numaranızı yazıyorsunuz. Yazdıktan sonra numaramı hatırla giriş yap diyorsunuz. Biraz bekliyorsunuz arkadaşlar. Referans kodu gelecek. Ona onay verdikten sonra tamamdır arkadaşlar. Şöyle onaylaya basıyoruz arkadaşlar. Bastıktan sonra geliyor. Şimdi bundan sonra ne yapacağız arkadaşlar söyleyeyim. Girdikten sonra burada ana sayfa var. Dergi var arkadaşlar. Girdikten sonra ana sayfaya girin. Buradan bir tane dergi indirin arkadaşlar. Kafanıza göre popüler, yabancı kategori, ücretsiz yayınlardan bir tane indirin. Şöyle göstereyim size. Oku diyelim. Oku dedikten sonra inmesini biraz bekleyelim. Reklam geliyor tabi. Şöyle reklamı kapatayım. Şu an inmek üzere. 34.
Arkadaşlar işte böyle giriş yaptıktan sonra biraz zaman geçirin. Biraz böyle bir iki tane dergi indirin, okuyun, şöyle geçin falan filan, biraz zaman geçirin. Bunu yaptıktan sonra size böyle bir SMS gelecek. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle şu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar diyor ki tebrikler. Salla kazan ikinci hediye, şöyle göstereyim hatta. Tebrikler, Salla kazan ikinci hediye kampanyası kapsamında popüler yüzlerce dergi gazetenin yer aldığı dergilikten indirdiğinizde günlük 1 GB. Şöyle arkadaşlar göstereyim. 1 GB kazandınız. Ben bunu daha önce yaptım. Sadece size göstermek için yaptım arkadaşlar. Hemen kampanya bitmeden yapın. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.